Aman Allah'ım, ne bu sıcak. Araba şu an var ya alev topu. Boşu boşuna her seferinde saçımı yapıyorum. Sonra bozulacağını bile bile bu saçı niye yapıyorsun Gizem? Ben de kendimi sorguluyorum. Ay Semra'yı aramam lazım bir saniye. Semoş ben çıkıyorum beş dakikaya sizin evin oradayım.
Ne dedi?
Çıkıyorum beş dakikaya sizin evin oradayım.
Tamam haydi bay.
Tamam bay bay. Nerede bu inşaat sesi geliyor evin oradan? Aman Allah'ım. Klimayı açacağım ama birazcık hava girsin içeriye öncelikle. Ve beni yine göremiyorsunuz ve yine videoya başlayamadım. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videoya arabada başlamam gerekti. Çünkü evden çıkarken çekemedim. Çok hızlı çıktım evden. Şu an kamera düşecek diye korkuyorum ama bir şey diyeceğim. Şurayı kapatayım. Klimayı açayım. Kamera en azından düşerse yere düşsün. Nasıl fikir? Bence de güzel fikir. Şimdi Semoş'u alacağım. Birlikte Semoş'un düğünü için düğün yeri bakmaya gideceğiz. Biraz heyecanlı. Düğün tarihi belli oldu. O yüzden de bir an önce düğün salonunu tutalım dedik. Çünkü düğün yerleri çabuk bitebilir. Bu biraz havada kaldı. <laughs> Şöyle. Öyle şimdi onları alacağım. Ondan sonra birkaç yer bakacağız falan filan, böyle koşturmalı, iş halletmeli bir gün olacak.
Gizem söylemiş. Şimdi düğün yeri bakmaya gideceğiz.
Semra'yı evlendiriyoruz.
Ben çocuklara yüzümü yakından göstermiş miydim?
Göster bakalım tekrar. Çok güzel.
Birazcık dönüyor ama. Elim de çirkin ama olsun böyle.
<laughs>
<laughs>
Dur kapatma. Bu videonun tarihini unutmayın. Bakalım Semra'dan kaç yıl sonra evleneceğim. Ya da bir ilişkim olacak. Size duyurabileceğim.
Şubat'ta evlenirmiş.
Size duyur Size duyurabileceğim kadar ciddi bir ilişkim olursa ona bile ben şaşırırım yani. <laughs>
Hiç beklemediğim bir anda oluyor kuzum, inan.
Evet. Evet. Eminim. <laughs> Anlamadım ki <laughs> önünde kamp alanı vardı. Ve bende de terlik var bugün. <laughs> İlk yerimize geldik. Aslında Semoş'un ilk istediği yer burasıydı. Şurada güzel bir alan kuruluyor ama şu an çadır ve kamp alanı yapılmış.
Ve yolu da kapatmışlar.
Acaba iptal mi oldu? Yani artık düğün yeri olarak kullanılmıyor olabilir. Geçen sene kullanılıyordu ama bir bakacağız. Artık düğün yapmıyormuş.
Ama çok güzel.
Şimdi evet evet güzeldi.
Hala güzel değil mi orası?
Of ne biçim parlıyor. Aslında bu sene farklılık var buradaki düğün salonlarında.
Vallahi.
İstediğimiz iki yerde de düğün yapılmıyormuş şu anda. Bir
Hakikaten istediğim iki yerdi vallahi.
neyse ya. Dur bakalım. Buluruz bir yer. Öğretmen evinde yapabiliriz belki diyordu Semoş. Yani öğretmen evi de çok tatlı bir yer ama orada da önümüzdeki sene gürültüden dolayı kaymakamlıktan izin çıkmayacakmış galiba. Devlete bağlı bir yer olduğu için izinli çalışıyorlar. Kısmet ya, bulunur. Dur bakalım, bu daha başlangıç. Bir şey demek ister misin?
Açık mı şu an?
Kayıtta.
Kepçüm de göründü. Az sonra bir yerde dur ben hemen su alıvereyim geleyim ben.
Olur. Ay sen hoş dondurma mı yesek? Mavi köşe yiyelim.
Yiyelim şuradan değil mi?
Bunu da yiyelim. İleri park edeyim de geleyim şurada bir dondurma yiyelim.
Olur. Dondurmayı alacağız.
<laughs> Maraş dondurma yiyelim.
Öğretmen evi iyiydi bir de. Bir çimlendirirlerdi seni. Bu sene alış tam şey yapmamışlar. Bir anda olmuş gibi. Seni çimlendirirlerdi vallahi bir güzel olurdu.
Öğretmen evi mi? Kız yok, geçen sene de vardı da. Yok yok hep böyleydi, daha güzel olurdu diye kendini şey yapma, üzme öyle.
Ee,
Nereye park edeceğim arabayı, dur bakayım. Ona bakıyorum.
sağlık olsun. İçinde meşrubat falan var sandık. Hiçbir şey yok. Hepsinin toplamından daha fazla söyledi.
Ay evet, niye o kadar pahalı? Hiç anlam veremedim ya.
Cidden bak hepsinin top sorduğumuz yerlerin toplamından fazla söyledi.
Evet evet, orası bir acayip yani, bu kadar fazla vermesi normal değil. Şuraya girivereyim. Son durumu söylemek ister misin?
Ne diyeceğim kız, ne diyeceğimi bilemedim.
Yani bilmiyorum, ne hissediyorsunuz söyle istersen.
Ya fiyat olarak uçurum var bence kimisinin arasında. Bazı yerler kapanmış maalesef. Canımız biraz sıkıldı. Haberleyeceğim ileride.
Evet. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. İstediğimiz birkaç yerde yer bulamadık. Sonra da istediğimiz başka yerlerde biraz pahalı. Kimisi fiyat vermiyor. Değişik yani, biz de anlamadık.
Hakikaten bir de fiyat vermiyor insanlar. Çünkü Türkiye'de yaşıyorlar.
Ya zam oranı evet çok büyük fazla olduğu için, her an her şeye sürekli zam geldiği için. Neyse. Akşam haberleşiriz. Bay bay.
Selam söyle anne.
Aleyküm selam söylerim. Eve geçiyoruz. Anneanneme gideceğiz. Börek yiyeceğiz bugün. Su böreği. Eve dönüş yapıldı. Gelir gelmez hızlıca kendimi duşa attım. Çünkü dışarısı inanılmaz sıcaktı. Eridiğimi falan hissettim yani. Yüzümdeki makyajı temizledim hızlıca ve hemen bir duş aldım. Özellikle Ağustos ayında Akdeniz bölgesi inanılmaz sıcak oluyor. Dayanılacak gibi değil. Hele bugünler daha da sıcak oluyor. Hazır duş almışken şimdi mini bir cilt bakımı yapmak istiyorum. Çünkü sabahtan hızlı çıktım evden. Yani bayağı acele hazırlandım. Aslında yüzümü temizledim La Roche-Posay'nin temizleme jeliyle ama şu an tatilde olduğum için şöyle bir tüpe almıştım. Yanında hepsini getirmemek için. Onunla yıkadım. Üstünden miseler suyla sileceğim. Çok sağlıklı değil. Bu tam tersini yapsam daha iyi olacaktı. Bir de güneş kremi kalıntıları falan kalıyor o yüzden. Saçımı yazın pek kurutmuyorum. Genelde böyle bırakıyorum. Neredeyse kurudu şu an. Şimdi temiz cildime Foreo Bear Mini'mi uygulayacağım. Zaten uzun zamandır uyguluyorum bu ürünü. Birkaç videoda da bahsetmiştim size hatırlarsanız. Ben de bu Foreo Bear Mini ve yanında da serum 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 ürünü var Foreo'nun. Foreo'yu uygulamadan önce mutlaka bu serumunu uygulamak gerekiyor cilde. Ben genellikle Foreo'nun uygulamasından ilerliyorum. Şöyle bir uygulaması var. Size de göstereyim. Uygulama üzerinden kendi Foreo'nuzla bağlantı kurabiliyorsunuz Bluetooth'la. Uygulamaya girdikten sonra hemen şu yukarıda sizin Bare Mini'niz ya da hangi cihazınız varsa o bulunuyor. Buradan cihaz bilgisine, nasıl kullanıldığına, cihazın bakımına Birçok maddeye ulaşabiliyorsunuz. Buradan direkt masajı da başlatabiliyorsunuz. Ama ben genellikle buradaki bakımlardan birini seçiyorum. Bu sırada zaten Bluetooth'la bağlandıktan sonra buradaki bakımlardan birini seçebilirsiniz. üç tane egzersiz var. Bu egzersizlerden bir tanesi Brow Boxer, diğeri Eye Exercise, diğeri de Contour Cardio. Biz bugün bunu yapalım. Daha önce hangisini gösterdim size hatırlayamadım ama zaten üçünü de sıkça kullanıyorum. Ama uygulamadan önce bunu kullanmak gerekiyor tabii ki. Önce saçımı bir toplayayım. Şu anda bile o kadar sıcak ki. Peki Foreo Bear Mini'yi neden kullanıyoruz? Ne işe yarıyor? Ondan biraz bahsedeyim. Aslında en temel özelliğiyle cildi sıkılaştırıyor. Cildin elastik yapısının artmasını sağlıyor. Ciltteki ince kırışıklıkları azaltıyor. Bunların oluşumunu önlüyor. Cilde yaptığı masajla aslında yüz sporu yapmamızı sağlıyor. Nasıl vücudumuzda spor yapıyorsak, kas oluşumunu arttırıyorsak aslında Foreo ile de yüzümüze masaj yaparak cildimizi sıkılaşmasını ve daha genç görünmesini sağlıyoruz. Bakımı başlatıyorum. Buradan hem mikro akım yoğunluğunu belirleyebiliyoruz hem de T-Sonic seçeneğinin açık veya kapalı olmasını seçebiliyoruz. T-Sonic'i açık ve mikro akım yoğunluğunu dört yapıyorum. Artık uzun süredir kullandığım için biraz daha arttırarak uygulamaya başladım. Başlarda iki ile falan başlamıştım mesela.
Ve ağzınızın çevresine eşit şekilde uygulayın.
Bir pompa alıyorum. Zaten bu adımda sizin neler yapmanız gerektiğini söylüyor. O yüzden ben daha bilinçli olması adına buradan bakmayı daha çok tercih ediyorum. Diğer tarafa da uyguluyoruz. Ve bu kadar. Yaklaşık üç dakika falan sürüyor yani cilt bakımlarında uygulanabilir. Sabah veya akşam. Ben böyle uyguladığım herhangi bir bakımımda ekliyorum. Ayrıca Foreo Bear Mini'yi botoks yaptırdıktan iki hafta sonra tekrar kullanıma devam edebiliyorsunuz. Bu sayede sarkmaların da önüne geçiyorsunuz. Sadece ciltteki kırışıklıkları önlemekle kalmıyor. Skar izlerine, ciltteki lekelere de iyi geliyor. O yüzden düzenli kullanımda bu lekelerin de azalmasını bekliyorum. Bir önceki videoda göstermiştim hatırlarsanız. Sivilceli bir durum söz konusuydu. Özellikle yanak bölgelerimde. Şu an onlar gitti. Şunlar sadece leke. Sivilcem yok. Bunları da düzenli kullanımda geçirmesini umuyorum. İlerleyen süreçte de yine sizi güncellerim. İncelemeniz için size Foreo'nun linkini aşağıdaki açıklamalara ekliyorum. Mutlaka oradan inceleyin. Şimdi gündüz olduğu için C vitamini serumunu kullanacağım. Bunu akşamları kullanmayın. Bazıları akşam kullanıyor görüyorum. O yanlış bir kullanım. Çünkü C vitamini gündüz bakımlarda uygulanması gerekiyor. Göz çevresi serumumu uygulayacağım. Artık bahsetmeyeceğim yani bunu hepiniz biliyorsunuz. Ben anlatmaktan sıkıldım siz almadıysanız eğer. Çok büyük şey kaybediyorsunuz. Özellikle seyahatlerimde mutlaka yanımda bulunduruyorum. Çünkü göz çevresi şişkinliklerine çok iyi geliyor. Göz çevresindeki morluklara iyi geliyor. Özellikle gözaltı, yani göz çevresi demeyelim de. Çok severek kullanıyorum. Bu arada ikinci şişeme geçtim. Bakınız.
Boş olan da burada. Bu bitti. Bu yeni olan. Bunun birazcık rengi soluk ve kokusu biraz değişik. Annem dedi ki acaba <laughs> bozulmuş olabilir mi ama sanmıyorum yani. Son kullanma tarihi daha gelmemiş yani. Uzun bir süre vardı olmasına. Niye böyle oldu bilmiyorum. Acaba değişiklik mi yaptılar içeriğinde? Ondan da emin değilim ama hala severek de kullanıyorum. Emin değilim. Bir de göz çevresi kremimi uygulayacağım. Yazın çok fazla yüz kremi uygulamıyorum. Akşam yatmadan önce uyguluyorum ama gündüz çok ihtiyacım olmuyor. Eğer ihtiyacım olursa Creamco kremimi kullanıyorum ama onun dışında bir krem kullanmıyorum. Çıkmadan önce mutlaka güneş kremini uyguluyorum. Şimdi bir de duştan çıktığım için biraz daha neme ihtiyacı var diye düşünüyorum. Bu kadar. Çiçekli tokamla minicik bir cilt bakımı yaptık. Şimdi birazcık keyif yapacağım. Meyve yiyeceğim. Biraz bir şeyler izlerim. Halletmem gereken birkaç işim var. Onlara bakacağım. Bu kadardı. Eve girmediğimiz için. Vlog çekiyordum bugün. <laughs> Ay neyse tam bir saate geleyim ben de. Görüşürüz teyzeciğim. Görüşürüz teyzeciğim. Öptüm sizi. Ecoş da gelir zaten, bir saate gelirim ben de. Hadi görüşürüz. Komik bir şey oldu. Şimdi biz anneanneme gittik. <laughs> Sonra bizimkiler bize toplanmaya karar verdiler. Şu an kalabalık bir ekip oradalar. Biz anneanneme gittik. Yemek yedik, çay içtik, bir şeyler yaptık falan. Zaten teyzemler de, dayımlar da oradalardı. Hadi bize geçelim falan dedi babam. Öyle olunca şimdi bütün kuzenlerim, annemlerin kuzeni, yani böyle yakın olduğumuz akrabalarımız diyeyim artık. Bize geçtiler. Ben çok severim yani hepsini. Ama bizimkilere de, arkadaşlarıma da söz verdiğim için Semralarla da bir kahve içmeye çıkacaktık. O yüzden şimdi kahve içmeye gidiyorum kızların yanına. Bir saat durup döneceğim. Ecoş da yeni geldi İstanbul'dan. Şu anda yolda, uçaktan indi serviste ama servisten sonra bir saat şey yapması gerekiyor. Bir saat servisle Anamur'a gelmesi gerekiyor. O yüzden onun da bir, bir saatlik yolu var. Bu sırada ben de bir kahve içeyim. Bizimkileri görüp geleyim dedim. Karanlıkta kaldık. Durum bu şekilde yani, kahve içmeye gidiyoruz. Ben feleğin tekerine.
Zayıf. İzledim. Kamerada
Niye karanlık bugün videolar? Ha bak.
Evet ya.
Hatice geçen gün yoktun vlogda. Bugün varsın.
Hangisinde?
Geçen kızlar vardı. Kahve içmeye çıktık. Senin misafirin varmış, gelemedin ya.
Aa evet.
Hatice tanıştırayım. Ay. <laughs> Kendisi matematik öğretmeni. Bir matematik öğretmeni arkadaşımla daha tanışıyorsunuz şu anda.
Milyon tane.
Ama sen daha önceki vloglarda vardın bak birkaç tanesinde.
Evet vardım. Şu an şey oldum böyle ilk defa kamera görmüş gibi falan.
Evet. Matematik öğretmeni, matematik öğretmeni, matematik öğretmeni, avukat, avukat hanım. <laughs>
Masanın gülüsün yani. Tek farklı sensin. Akar.
Allah hepimize.
Evet bu arada.
Ya beni de işte içerik üretici olarak sayın ama yine de üç tane matematik öğretmenim var.
Üç tane matematik öğretmeni ama üç tane var.
Ben kendime işte beni influencer sayın yine de diyorum.
Ha ha.
<laughs> Allah.
Yani.
Ben de,
Dedim bu kızı.
Nereden geldi?
ben de artık yarı ev hanımıyım.
Yo, bunu ilk attı.
Bak size ne izleteceğim.
Hatice geçen yaz evlendirdik de. <laughs> Ay çok güzeldi senin düğün ya.
Şu ben miyim?
Ne eğlendik.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim de en çok eğlendiğim.
Sana bir şey diyeyim mi? Bütün her gelinler öyle diyor. En eğlendiğim düğün kendi düğünüm diyor.
Gerçekten ben de çok eğlendim ya.
Ama emo gibiyim.
Bakalım siz de yaşayınca anlarsınız ne demek.
İnşallah Hatice'cim. Semra ya salon bakıyoruz ya, dedim ki bakın dedim bugünün tarihini unutmayın.
Ay
İleride dedim acaba benim düğünüm ne zaman olacak?
Kimse çekmedi. Herkes böyle.
Düğünü geçtim. Size gösterebilecek kadar ciddi bir ilişkim ne zaman olacak acaba? O günü de tarihe yazarız. <laughs> O iş bende diyor.
Yani bu işler benden sorulur arkadaşlar.
Bütün arkadaşlarım aynısını diyor ama bakalım.
Hiç kimsede icraat yok mu?
Ay Mustafa ne yapmış Melike?
Ben diyorum sana, ben bende var.
Sen bilirsin Mehmet'ten.
Beni biliyorsun.
Atılmış mı?
Şaka bu arada.
Atıldım demedi ama.
<laughs> Bütün videolarda aynı.
Bence
Silsem de gitmiyor. Tam böyle gelirsiniz arabayı park etmek üzereyken radyoda çok sevdiğiniz bir şarkı çalar. Aynen öyle oldu. Zeynep Bastık'ın yeni şarkısını, yani son şarkısının sonuna denk geldim. Sonra park ederken Serdar Ortaç'ın eski bir şarkısı çalmaya başladı. Mesafeydi galiba adı. Yukarı çıkıyorum, eve geldim. Çok oturmadım zaten, bir saat, bir buçuk saat falan oturdum bizimkilerin yanında. Evde işte teyzemler, dayımlar falan olduğu için biraz da onlarla vakit geçirmek istedim. Ay nefes nefese kaldım ve inanılmaz sıcak, çok sıcak. Oh. Ecoş gelmiş ve bana dedi ki Şero dışarıda sürtüyor musun? Ne kadar ayıp. Bu ne biçim bir kız? Hiç ablaya saygı yok. Nasıl bir kamera tutuş? Neyse, yarın sabah Ecoş'la beach'e gideceğiz. Yani sahilde bir yere gideceğiz. Beach'e mi gideceğiz, nereye gideceğiz bilmiyorum. Bayağı keyif yapacağız. Güzel olacak. Öyle bir Ecoş'la hasret gidelim.
Nereden geliyoruz hiç hiç yani.
Ve sen dedin ki ben seni hiç özlemedim. Ben de o yüzden küstüm gittim. Demedin mi? Yalan sayalan de. Çok özledim eşe. Sen hiç erkenden kalkıp geldin bilmem farkında mısın?
Zahmet oldu.
Yani ben zaten yedi yirmi dört birlikteyiz, bilmem söylememe gerek var mı? Sen beni özledin mi?
Hayret.
En çok kimi özledin doğru söyle. Şerefsiz.
Ama ben az bir şey içerim hala, onu o kadar içemem ben. Ben çok çirkinim ama.
Ben de çok kısayım.
<laughs>
Ne içiyorsunuz ya? Hı? Magnezyum, kalsiyum, ne? Geceler.
Ama yüksek.
Günaydın. Gel bir günaydın de. Gel bir günaydın. <laughs> Allah devrildi. Günaydın. Bir günaydın der misin? Bir günaydın der misin?
Aa,
Kamerama. Bir günaydın de lütfen. Ay. Neden günaydın demedin?
Anne seslerden geliyor.
Ses tekneden geliyor bak.
ses gemi gidiyor, oradan geliyor.
Denize geldik.
E, az daha yakından çek.
<laughs> Atlas ne yiyorsun? Kim soydu onu sana?
Sen ne yiyorsun? Ne o yediğinin adı?
Sana soruyorum.
Bir bıyığın vasıfı almış.
<laughs> Deniz birazcık dalgalandı. Dubai'ye gittik, bayağı bir yüzdük. Atlas'la orada oynadık. Dubai'dan o kadar güzel atlıyor ki görmeniz lazım. Şimdi biraz keyif yapıyoruz. Obsesso'dan böyle güzel bir paket gelmiş. Tabii İstanbul'a gelmiş. Ben Anamur'dayken, Ecem oradayken açmıştı. İçinde yeni e, soğuk kahve ve neydi? White chocolate mocha'ydı değil mi? Diğeri de.
Karamel macchiato var çaktım o.
Gerçi yeni mi bilmiyorum ama white mocha'sını denemiştim ben. Gayet güzeldi. Ondan göndermişler. <clears throat> Buradan da tekrardan teşekkür ederim. Bir de tişörtü vardı. Ayrıca bir festivale davet etmişler ama ona katılamayacağım sanırım. Yani keşke katılabilseydim. Ama en hayra geçeni bu oldu. Bu arada eve geçiş yapıldı. Duş alındı, dinlenildi. Annem e, domates şeyi yaptı, konservesi yaptı. Ben de ıslak kek yaptım. O kadar lezzetli oldu ki. Müthiş, müthiş. Islak kek de gerçekten üstüme tanımıyorum. Al bakalım çocuğum. Şimdi de anneanneme gidiyoruz. Bizimkiler orada. Dayımlar, teyzemler falan. Aa, Atlas da orada.
Evet. Çok mutlu oldum şu an.
Gel. Pişt, gitme gel. Zıpla.
Salak köpek tipe bak.
Zıpla. <laughs> Yavaş. Bilerek öyle yürüyormuş. Bak şu an normal yürüyor. Bedoş'cum iyi geceler.
Evinde konuş. Burası benim evim.
Arkası çok çirkin.
Olabilir, benim evim.
Duvarların.
Benim evim.
Annemin duvarları hakkında her geldiğimde kavga ediyoruz. Çünkü ben çok çirkin olduğunu düşünüyorum. Annem de o kadar kötü olmadığını düşünüyor ama ben kötü olduğunu düşünüyorum. <laughs> Dümdüz beyaz olması gerek. Allah rızası için ya. Bir sonraki geldiğimde beyaz görme ihtimalim var mı şu duvarları? Ya da böyle krem. Ne deniyor? Yumurta. Neydi? Yumurta beyazı. Neydi ya? Eggshell diyorlar. Türkçesi ne oluyor bilmiyorum. O da olabilir. Çok da güzel olur.
Hayranlık.
Çok güzel durur. Hani şöyle cool duran bir eve hiç yakışmıyor. Bence.
Benim taklidimi yapıyor. Babamla şu anda bilardo maçı izliyoruz. Bir yandan edit yapacağım şimdi. Bu videoyu editleyeceğim ama sonu böyle çok yarım yamalak kalmış. O yüzden de videoyu kapatmaya geldim. <laughs> Baba bir şey mi demek istersin? Bir şey demek istersin.
Sandalyenin ayakları da güzel çıktı.
Evet. Aa, sandalye havada kalmış. Ama benim arkamda kalmış, görünmüyordu. Bugün annem robotu çalıştırmıştı, o yüzden sandalyeleri yukarı kaldırmış. Neyse, öpüyorum sizi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir tık yarım yamalak oldu ama buradaki günlerimden çekebildiğim kadar görüntüler çekmeye çalışıyorum size. Anamur'dan bir vlog daha gelecek. Yarın yeni bir vloga başlayacağım. O yüzden de şu an bu vlogu kapatıyorum. Bunu bir an önce paylaşayım. Yarın çektiğim videoyu da bundan bir hafta sonra en geç paylaşmayı umuyorum. Öyle olur diye düşünüyorum. Sizi seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dediğim gibi. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Siz de hoşça kalın diye seslenin arkadan.
Hoşça kalın.
Annem sadece el sallıyor. Yani çekmiyorum seni.
Hoşça kal. Lan. <laughs>